Ne rezilliği oğlum, manyak mısın?
Attım Snap'i gördün mü? Nerede oynuyorum oyunu?
YouTube'a mı atacaksın oğlum? Yayın mı açıyorsun? Ne yapıyorsun?
YouTube'a sayırırım ya.
Melin isme bak, Rabia dur kaçma.
Oğlum Garen'in niye öyle bir kostümü var? Prestij Muzaffer General Darius. Yo Darius'muş lan.
Allah seni kahretsin. Karenin diyorsun, Darius okuyorsun amına koyayım.
Uzay öğretmeni Blitz ve Crank. Allah belanı vermesin.
Kostüm çok tatlı kanka. Bu çok iyi bir kostüm aslında da. Tam bir Gayto Sexo kostümü.
Wonder Kid gördüm amınım. Senin şey Kinder süt dilimi <laughs> aklıma geldi. Steam ismi.
Ya oğlum onu karıştır. Onu karıştırma şimdi.
Swindler var. Swinger yazacaktı, yanlış yazdı galiba.
Nerede? He.
<laughs> Yasuo'nun bir de.
Arkaya bir ufak. Oğlum <laughs> amına koyayım, silah attılar mahallede.
Jinx yüz K şaka mı? Ana ne olmuş lan buna?
Kanka böyle oyun böyle oldu ya. Ee, neyse.
Oynadığım yeri gördün mü sen benim?
Gördüm kanka. Bir daha atsana ya. Çok dikkat etmedim.
Aga bu ekran benim çok yakın geliyor. Neye düzelmedi bu?
Bir troll patlar ya.
Emre ekranı nasıl uzaklaştıracağız lan?
Nasıl yani?
Ekran çok yakın gözüküyor.
Mouse scroll'uyla kanka.
Uzaklaşmıyor.
Kadar.
Mavi çarp alayım bari de şey yapsın. Slovas.
Ya adam bana Kürtçe küfür ediyor.
Easy peasy lemon squeezy. Arayüz sohbet penceresi boyutu, bunu küçült biraz daha. Yok lan göremiyoruz o zaman. Ma şeyden Red'den başlayacağım. Ben bilgisayarı yine fo- şey formatladım biliyor musun?
He.
Kaç F P S alıyorsun sen?
Kim, ben mi?
He.
kırk dört sabit kanka.
kırk dört yüz kırk dört mü?
Ha, yüz kırk dört sabit, bak açı vereyim normale, bekle. Bunları kaldırayım.
Benim sınırsızdaymış ya.
Şu an kanka altı yüz civarı. Düşüyor.
Ya ben o kadar almıyorum ya. Bilgisayar zaten bilgisayar şu an cayır cayır.
yüz elli dört yüze yakın kanka. <laughs>
Bilgisayar dört gündür açık ve dört gündür deri sehpanın üstünde.
Ya kanka niye amına koyayım, manyak mısın sen ya?
<laughs> Çünkü neden olmasın?
Neden olsun?
Oğlum bu ekran bana çok şey geldi ya. Emre.
Ha?
Ekran bana çok yakın geldi ya.
Bak. Bana bak.
Jin- Jinx'in flash'ını aldım.
Sarılayım. Gel sana bir sarılayım.
Doğdu mu lan bunlar?
Ne o be?
Ana doğmuşlar ya. Niye doğdular diye söylemiyor.
Kanka sen al- alt tapta mıydın? Oyun oynuyoruz oğlum biz.
Birkaç arkadaşlarım.
Jinx'in flash'ını aldım diyorum ya.
Onu duydum. Emre bu beni kesecek galiba.
Ne o be?
Red.
Çarpım var.
Sağ ol.
Benimle oynasana.
Benimle oynasana. Oynayacağım mı Emre benimle?
Ne be? Anlamadım ki. Duymuyorum oğlum ben seni. Az yüksek konuş.
Benim benimle oynasana diyor ya Amumu.
He, ha, oynamayacağım.
Niye?
Ne yapacağım ben seninle oynayıp ya?
Nereye gidiyoruz?
Kayacılara bırakacağım. Blue'yu döneyim. Bir tur size geleyim.
Bize gelmene gerek yok. Adamlar çok ileride oynuyor. Şey çok geride oynuyor kanka.
Ahri Mokoko.
Nereye gidiyoruz?
Çok iyi. Plate'i de kendim aldım. Lan sikim her şeyi bastım amına koyayım.
Support'a bak senin.
Support çok güçlü kanka. Ya W niye bastın <laughs> amına koyayım?
Support'un ismi çok güzelmiş yavrum.
Biri geldi. Diana geldi. Diana geldi.
Geleceğim şimdi. Geliyorum. Diana'yı Junk'ta yakalayabilir miyim?
Ben kayıtlarım bunu. Kayıtlarım bunu. Kayıtlarım bunu. Bunu da kayıtlarım. B C geldi.
Ben de geldim.
Jinx'in bariyeri de yok. Jinx'in bariyeri de yok. Flash atacak.
Burada totem.
Manam yok.
Totem.
Manam yok. Yoktur kanka orada totem. Ama manam yok. Manam geldi. Tamam gel. Gel oynarız gel.
Geleyim mi?
Gel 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 oynarız gel. Çok iyi, bu da öldü. Ölür ölür yaşamaz, çok iyi.
Anam.
Tamam tamam çık çık.
Ben bir de Q attım ölmez diye.
Çok iyi.
Tamam tamam.
Ignite'ı da yok bar- şeyin.
Çok güzel. Yengeçleri alıyorum.
Çok iyi. Şeyin bar- flash'ı da yok. Blitz'in. Benim her şeyim duruyor.
Emre bana bir müdahale etsen de karşı jungle'a girsek ya. Re-
Kanka canım çok az, ölürüz. Gerek yok.
O kadar az mı? Tamam.
Çok az çok az. Hemen buraya ittirip gideceğim zaten. Döneceğim base'e. bin üç yüz param var. Tek kılıcı alacağım bir tane.
Tamam Gromp geçiyorum.
Geç geç.
Karşısı yalnız sana bir şey diyeyim mi?
Geç. Heh.
Diana A P mi A D mi sence?
Diana A P kasar kanka. Bakıyorum A P kasacak. Mavi çıkmış zaten.
Tamam üç A D bir A P var.
Diana, Diana var. Diana var. Eren Diana var. Eren Diana var.
Kese kesemez miyiz onu bir anda?
Keseriz. do- do- öldürürüz bunu. Keseriz. Ben bekleyeceğim bekleyeceğim ben. Ama gitti gitti tamam git.
Be Şuraya gelirse.
Gel ben sana yardım edeyim. Gel gel.
Totem var mı?
Atacağım. Ben sana biraz yardım edeyim. Kaçacağım. Hemen base atacağım şurada çalıda.
Şey buff mı geldi buna ya? Q'ları çok hızlı dönüyor.
Neye?
Amumu ya.
Hı, Amumu'ya buff ayırdılar kanka. Bir de
He?
bölge alev falan kanka çok fena bufflandı.
Arkadaş.
A P itemleri çok güçlü. Şimdi sen oyun sonuna doğru tek atacaksın.
A P kasmayacağım ben.
A D mi kasacaksın oğlum, manyak mısın?
A D de kasmayacağım. Sapık amumu yapacağım.
Tank mı kasacaksın?
Evet.
Kanka A P kasarsan tek atarsın, ben diyeyim sana.
A P kasmayacağım. Çabuk ölürüm.
Oyun sonu karşısında kimse duramaz.
Oğlum ben seni şey yapayım. Seni tanklayayım.
Bak adam senin o... Bana niye küfür ediyor bu? Sen öldün ki eş.
K'Sante ölüp duruyor ki. Ben buna nasıl gideyim şimdi?
Eş sen öldün ki.
Tamam size gelmiyorum artık.
Bana gelmene gerek yok kanka, ben bunu dövüyorum.
K'Sante ping atıyor ama.
Engelli kanka o lavuk. Bana sarıyor.
Tamam.
Ben ilk başta pix almadım ya ona.
Gel sana bir sarılayım.
İlk itemi çıkayım ben de.
Çık çık.
Çıktım ilk iteme. Dıt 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 dıt. Bak şimdi hem zırh hem büyü direnci yaparsak.
Bot lane yok bak, ona göre oynayın.
Şunu yapsak.
Şeyi K'Sante'yi gene dövüyorlar.
K'Sante iki kişi dövüyorlar ama. <laughs> Ben bu adama gitsem şimdi ne yapabilirim? üç sıfır Darius var karşısında. Ne diyorsun?
Ben kanka altı olayım da değiş söyleyeceğim ama değişeceğim ya değişeceğim ya. Yoksa oynayamayacak orada.
Benim şey bitti.
Ananı sikeyim, beni nereden çekti oğlum bu adam?
Sen de.
Lavuk beni nereden çekti? Evimden aldı yavşak.
Allah bilir buradadır Diana da. Almış bunu. Allah'ım yedi seviye Darius var.
Ben K'Sante'yi susturdum. Gereksiz ping atıyor.
Gelmez ki buraya Darius. Abi benim jungle boş. Kaç. Kaç kaç. Geliyorum.
Nereye gidiyoruz?
Abi benim orman boş. Karşı ormana giremiyorum güvenip de.
Bir de o ulti atarım. Amını sikeyim, ulti boşa gidecek galiba.
Emre yukarı çıkabilecek mi?
Boşa gitti. Nereye ya? Bir de kanka Blitzcrank de var orada.
Çıkın yukarı.
Blitzcrank de var orada. Geldim. Şeyde ejderdeler.
Öldüm.
Geliyoruz. Geliyoruz. Bu tarafa kaç. Bu tarafa kaç. Bu tarafa kaç. Oğlum beklesin adamı.
Kes. Ya.
Arkadaş bulalım.
Sizi göremedim o an.
Olsun olsun sıkıntı yok. Çok öne geçtim ben dört sıfırım. Kesinti de aldı. Bak yazdığına bak.
Ne alaka? Oğlum ne alaka la?
Bir tane farmını çaldım diye bana yazdığına bak. yirmi sekiz C S'im diyor. Kassaydın göt veren benim mi dedim hemen.
Allah'ım gitti de küçük şeyi tuttu, kurdu tuttu.
Burası gene yok.
Ulti geldi. Girdiğimi keseriz şu an.
Evet. Bot lane yok gene. Bot lane mid'e gitmiş. S S attım vallahi. Hiç umurumda değil.
Birkaç arkadaş bulalım.
Emre pusalım mı diyecektim.
İlk kuleyi alıyorum kanka ben şu an.
İlk kuleyi al. Şeye bakıyorum. İlk.
Nereye gidiyorum?
Çok güzel. Daha var. Ejderleri alırız artık.
Ben base atıyorum.
Ben bir de geçsem keser miyim onu?
Tamam.
Çok güzel. Ben iki tane item bitirdim. Bakayım bir Runaan çıkacağım şimdi. Çıkarsam.
Aa,
Saatte sana bir şey diyeyim mi? Gidip de Jinx'i fitlerse ne olur biliyor musun orası?
Kanka Jinx'e fit diyemez ya. O kadar da değil ya. Tank kanka adam. Mel zaten çok vuruyor. Mel o şey yapar kazanır orayı.
benimle oynasana.
Tamam boş burası. Karşı jungle'ın şeyleri var mı?
Diana'yı Diana var kanka. Şeyde.
Gerekirse sıçra atarım ama şunları aldırmazsam çok güzel.
Geri gel.
K'Sante'ye geliyorum. Çok güzel. Haha.
Birkaç arkadaş bulalım.
Emre.
Hı. Tam tam alırız biz burayı alırız.
Işın, ışından yok değil mi sende? Allah'ım.
Hayırdır ya, hayırdır ya, hayırdır ya.
E attı. E atmasa onu.
Ben Darius'u da kestim.
Ahri beni dinlese kill alacak.
Bir de plate çözdüm. Çık çık. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi ya. Çık. Manam yok.
Nereye gidiyorum?
Döversin herhalde onu ya.
Devam, itemim yok.
Dövemedim.
Ama Jinx'in hem ultisi hem sıçrası yok.
Gel sana
<laughs> Salak el ayağı birbirine dolaştı adam beni görünce.
<laughs> Ben kanka şey Darius'la bir tık geri düşürdüm.
gel sana bir sarılayım.
K'Sante'nin farmı da eşitledim. Güzel oldu. Bana mesaj atmış.
<laughs> Mid. Mid. Yasuo üç iki.
Bir de gideyim. Lan.
Oğlum benim nasıl bu kadar?
Mid'in bize roam atması lazım. Biz mid'e roam atıyoruz amına koyayım. Nasıl olacak?
Öldü o. Sana kaldı Allah'ım.
Bana kaldı. Çok güzel. Bir de W attım bilerek. Flash'ı yoksa öldürürüz bunda. Bir tane düz vurursam ölür.
Yas Yasuo'ya alın, güzel para verecek o.
Bana kodum seni. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel yavşak gel.
Nerede o?
Bana kodum. Sen benden kaçamazsın. Bir kere slow'umu yedin ya.
Arkadaş olalım.
Çok iyi çok iyi ya.
Gel hemen sola, gel hemen sola.
Şurada... <laughs> Ne yapıyorsun birader?
Çarp atacaktım ona.
Aa Diana burada, Diana burada.
Nereye gidiyoruz?
Gel bakayım sen bir daha. Aa nasıl yemedi lan? Ne amına?
Gelin ben tutarım ondan birini.
Al şunu. Al ağzına.
Allah'ım deli edecek bu K'Sante.
Çok güzel, çok güzel.
Girdik mi ona bir anda?
Kule, kule, kule. Ben tarıyorum Eren çık.
Benimle oynasana.
Kuleye al.
Ben boşuna kasmadım bunu amına koyayım.
Anam.
<laughs> Eren öleceksin amına kuleye al git buradan.
<laughs> Aldım gidiyorum.
Gel sana bir sarılayım.
Aga ben sapık bir amumuyum. Aha ejder var. Emre ejder. Emre ejder en sevdiğim.
Kanka bot, botu yiyorlar geliyorum.
Boş ver, önce botu keseriz sonra ejderi. Oğlum ben nasıl siz A D C ile birim amınım. Sen bir de yukarı falan çıktın.
Nereye gidiyoruz?
Aa bizim kuleye almışlar. Götlere bak. Mid de kule verdi. Çok iyi abi.
Emre.
Ejder'de lavuk, ejder'de lavuk. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ulti çaksan oraya.
Ultim yok kanka yirmi beş saniye. Aha lan burada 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 yavşak, burada yavşak. Lan bu gelemez. Geliyorum ben sana, geliyorum ben sana. Tamam ejder bizim. Aha lan nereye gittin? Ya oğlum şuradan vursana işte şunlara ya. Tamam çok iyi. Onu da aldınız. Ben ejderi alıyorum ya. Siz oynayın orada.
Tamam.
Ara yerden bir de kill çıkarttım. <laughs> Gel kanka şuradan yemişleri ye.
Şöyle bir şey yapacağım.
Yemişleri yemişleri.
Flash tak. <laughs>
Aa,
B C seni çekse oraya alacaklar biliyor musun?
Salak işte. Bir de ulti attım. Tuttu mu lan birini? Aman akım geçmiş gitmiş ya.
Dönüşüne komple kafa atıyor bizimkiler.
Ben base atayım artık yeter. Anam Diana gelmiş lan.
Aga takım kü- takım külliyen salak. Diana'yı kesersin.
Kanka keserim de canım yok. Bak şöyle. Bak geliyor gerizekalı beni kovalıyor.
Seni mi kovalıyor ciddi mi?
Bir şey yap döndü döndü.
Gelsene.
Ben mid kulesini alayım bari <laughs> amına koyayım. Para paradır. Ben çıkarım. Runaan bitmiş zaten. Şu kuleye biraz vurayım gideyim. Ya niye teslim veriyoruz? Kim başlattı bu teslim oylamasını ya? Gel mi de gel mi de toplan.
Emre. Red'i alsana.
Alacağım kanka sen şey yapma onun daha beş dakikası var.
He ben de geldim. Gel buna.
Diana'ya gir, Diana'ya gir.
Hadi güle güle.
Gel Yasuo gel ya gel. Gel kapışalım gel. Gel. Öldü. Geri zekalı.
Emre Red'i al. Mavi gidiyorum ben.
Alacağım alacağım. Ahri'ye farm bırakmıyorum. Şimdi gene küfredecek ama muteledim. Solo kule gidiyor.
Valla benim gram umurumda değil.
Solo kuleye bir ulti salladım.
Benim şu Blue'yu almam lazım. Gel Blue'yu al.
Lan. Geliyorum geliyorum.
Solo'ya mid mi aldık?
Kanka ben bir de aldım. Solo kuleyi de almışız. Ben bottan kule de açtım. Sonra usulcuk ben şunu alayım. Gideyim bir de red'i alayım.
Red'i K'Sante alacak.
Ha, aldı tamam. Elmer aldı. Ben bir base atayım o zaman. Kanka şey farm yapmıyorsan bot, bot lane tutsana kanka. Biraz şey yap orayı. Farmları al.
Tam şeye gideyim. Gromp'a gideyim. Gromp'tan geçerim.
Ben ebedi çıkayım. Adamlar nerede oğlum? Adam yok ki hiçbir yerde.
Emre totemin var mı?
Var.
Geçerken ejderi totemlesene.
Şöyle bakayım bizim bizim şeyde mi değil. Bak şimdi Ahri gene ölecek. Çık oradan. Geliyorum. Geliyorum. Buraya kaç. Buraya kaç. Buraya kaç. Al ya. Geri zekalı ya.
Darius mid şeyde A D C'de.
Geliyorum ben sana Eren. Kule altı takıl.
Emre oradan gelme. Oradan gelme.
Hoppa. Ben kaçarım buradan da. Kaçtım.
Bir anda size dönmem yok mu? Sıçrayla.
Gel kanka. Bunun şey yok. Gelin lan gavşaklar oynarız. Oynarım size. Hepinize oynarım. Kanka botu bırakma. Gel gel bota gidelim. Sana geliyorlar. Ha gelmiyorlarmış.
<laughs> Ananı sikeyim, tuttular beni.
Seni. Kaçamıyor musun? Kanka kıpırdanamıyorum. Her tarafımı sıkıştırdılar.
Nereye gidiyoruz?
Bariyer mariyer ne varsa bastılar burada.
Oynasana.
Yok yok kanka sen en azından kuleyi vermedin diyecektim. Kule gidiyor. Kule gitmiyor. Tamam güzel.
Kule gidemez de.
Ben Darius'u öldüreceğim.
Kule gidemez de.
altmış gold lazım bana. Ah kule altı onu bir tutalım var yarın.
Bir tane minyon tuttum, ona da kafa attım ama.
Kanka kurtlarını, kurtlarını aldılar. Ya da ben de almış olabilirim bilmiyorum.
Kurtlar Gromp. Gitti onlar zaten.
Şey vadiye gelsene. Vadiye alalım seninle. Aa ejder var Eren, ejdere ejdere.
Birkaç arkadaş bulalım.
Diana öldü mü? Diana ne? bir altı Diana gerçi.
Niye?
Adamların hepsi soloda lan. Diana da soloda. Gel gel ejderi alalım.
Geldim geldim.
Hey, yeni geldi.
Sadece ejderin canına bak kanka.
Ben de.
üç bin vurdum. Alamazlar alamazlar. Onu da ben aldım amına koyayım. Aha aha aha. Oynarız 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 oynarız.
üç
Oynarız oynarım. Darius'u tutarsam ölür kanka.
iki bir. Ultim var. B C var orada.
Tamam tamam sıkıntı yok ya. Aha birini çekti amına. Tarayacağım ben. Ben tarayacağım. Yaklaş bir yaklaş bir yavaşla bir. Biraz yaklaşayım size. Çok iyi. Öldürür beni beni öldürür. Neyse vurabildiğim kadar vurdum. Onu alman lazım. Çok iyi. Çık kanka, Yasuo da geliyor. Çıkamadın galiba.
Çıkamam çıkamam.
Al işte yapacak bir şey yok.
Vadiye gidiyorum direkt.
Geliyorum. Şu Ahri'ye farm yaptırmayayım da.
Bırak yapsın adam farm. Bırak bırak. iki beş gidiyor.
Yok kanka yapmasın. kırk farmda kalmış.
Fitler bir de bırak.
Benim dinleme kitabıma söylemeyecek. Fitlesin ya. Gel şeyi al.
Bana sal onu.
Gel gel al bunu.
Sal, çarpı atmayacağım ona.
Nereye gidiyoruz?
Tamam tamam ben bırakacağım sana gel. Hiç vurmasan bile olur. Al onu. Gel vadiye.
Alsana arada.
Alırım ben gel sen. Al onu Eren, geliyorum ben şimdi. K'Sante'ye gidiyorum. Öldü. Lavuk öldü ya.
Kesemem ben bunu.
Geliyorum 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 geliyorum.
Emre.
He.
Gel mi de? Gel mi de?
Aha Jinx var. Tuttuğunu yeriz kanka. Diğeri kim? Yasuo mu? Gerçi ben base atayım ya.
Dur. Şey kimde?
Kanka canım yok. Ne lan?
Alamet kimde?
Almadın mı?
Ahri'de.
<laughs>
Ahri'deymiş. Allah belanı versin bak.
Ahri nereden geldi de aldı onu ya?
İyi bari düzgün oynadı. Sen bindin.
Ben bindim ben. Bicik şuraya beni kollayın ama.
Birkaç arkadaş bulalım.
Tamam.
Emre o kadar uçacağını bilseydin hiç kollamazdın.
Hakikaten çok uçtum, ben de o kadar bilmiyordum ya.
Bak şimdi bir şov yapayım mı oraya?
B C geldi, çıkın kanka, çıkın çıkın, buraya bırakın.
Ana.
Ne oldu lan, ölmeyin.
Ben öldüm gene öldüm. Aga bana grup çektiler burada. B C'nin ultisi.
Tamam.
Hayalet dansçı mı çıksam acaba ya? Mahvolmuş çıkayım ya, yeter olur bana. iki yüz yirmi sekiz lira ne birader.
K'Sante nasıl çaldı gördün mü? Bir de sattı adamı anam. Anam.
Gel kanka K'Sante ile oynarız. Ölmezse oynarız. Ölmüyor, çok iyi. Geliyorum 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 geliyorum. Gel lan buraya.
Benimle oynasana.
Ah güzel denedin.
Ah be yemedi.
Güzel denedin, güzel denedin.
Denedim. Ejder'e gel. otuz saniye.
Kanka Melle alsana. Ben kuleyi alayım. Gelmeyecek herhalde. Ha, kule yokmuş zaten. E sen öldün kanka.
Emre bu tarafa bir görüş atsana. E.
Dur atıyorum, attım. Diana burada kanka.
Çok güzel tamam. Kanka Diana'dan ben her türlü alırım onu. Diana'yı da keserim oynarken.
Atakan alalım kanka. Atakan alalım, Atakan. Atakan çok önemli.
Bekle alacağız şimdi. Şunu ben bir harcayayım.
O bizim şey duruyor lan. İkinci G iki duruyor. Kuleyi alayım.
Botun ikinci kulesi duruyor oğlum.
Bunu alalım.
Birkaç arkadaş bulalım.
Ben şeye gidiyorum. Blue'ya gidiyorum.
Nereye?
Blue'ya.
Git.
Benim Blue'yu kim çaldı? Allah belasını versin kim çaldı?
K'Sante de kanka.
Harbi mi?
He.
Allah onun bin türlü belasını versin.
<laughs> Herhalde oldu.
Fitleyeceğim şimdi bir bakayım.
Oğlum ben on yediye iki oynuyormuşum ya.
Hadi oldu.
Vallahi şimdi fark ettim amına koyayım. İyi lan. Atakan, Atakan, Atakan'a.
Adamlar baron aldı. Atakan'a gidiyorlar zaten. Kimse yok ki, ben tek başıma oraya oynayamam.
Geliyorum ben, geliyorum, geliyorum.
E attım kanka, bakacağız E, E şimdi oraya. Ona göre hemen bir ulti sıkılabilirim.
Hepsi orada mı?
Hiç kimse yok. Atakan boş.
Emre çabuk gel.
Kendini göstermesene oğlum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hepsi base atmış. Geliyorum.
Gel hemen indirelim şunu.
Baron mu aldı şimdi yavuşak? Geldim geldim.
Baronu aldılar.
Ben tarıyorum kanka gene. dört bin vurdum şu an sadece Q'la. Çok iyi.
Emre gel buraya. Ha şey.
Oğlum.
Gül vermedi lan.
Yok gül vermiyor kanka artık. Öldü bu yavuk. Çok iyi, sana kaldı.
Ben de alayım değil mi?
Aha aha aha. Amına koyayım, kimseyi tutamadım ben orada ya. Devam et devam et. Ko- Korkma kanka, ben varım, oynarız buraya çok rahat. Adamlara mı giriyorsunuz? Ben de slowladım onu. Bir daha slow yedi. Q'mdan slow yiyor.
beş, dört, üç.
Jinx'i de alayım. Onu sana bıraktım Eren. Anam Mel aldı amına koyayım hepsini. Çok güzel, maç bitti.
Bir şeyler oldu orada oynarken.
Bitti bitti.
Vurun abi, ben tanklarım gerekirse.
Bak adamlar şey attı. F F attı.
G G.